Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Dünyanın en pahalı lounge'larından biri olan Doha Havaalanı lounge'ına gireceğiz. Şimdi İstanbul lounge'ını çekeceğim. Bali'ye yolculuğumuz başladı. Yine klasik abi kardeş geleneksel Asya turuna çıkmış bulunmaktayız. Arkadaşlar şimdi İstanbul'da uçağımızı bekliyoruz. Katar'a gideceğiz. Burada da küçük bir lounge var. Sadece aklınızda kalsın diye şöyle bir çekiyorum. Ah, ama şimdi dünyanın en pahalı ve en güzel lounge'ına gidiyoruz. İstanbul Katar uçuşumuz başlıyor. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Sanki videoyu tekrardan çekiyormuş gibi oldum. Şu an Katar Havaalanı'ndayız. Bayağı çılgın, içeride DJ falan var. El Cezire Lounge'a gidiyoruz. Ben de bayağı heyecanlıyım. Spor salonu değil, yüzme havuzundan özel odaya kadar her şey var. Bakalım içeride kameramı açacağım. Evet, lounge'ın girişi böyle. Şimdi böyle bir oturma alanı var. Herkes sakin sakin oturuyor. Şimdi bir yemek restorana çıkacağız. Restoran fullmüş. Rezervasyon yapmanız gerekiyor restoran için. Arkadaşlar yemekler şöyle. Burası ana alandayız. Şöyle çok çekmek istemiyorum. Çok insan var çünkü. Burada ekmek kısmı var. Ortam tamamen böyle. Şöyle dışı gösterelim. Arkadaşlar bayağı yedik. Yani bir 4 tabağı falan bitirdik. İçeriği çok fazla çekemiyorum. Şu an ikinci küçük sushi restoranındayız. Çünkü çok fazla iş adamı olduğu için biraz insan şey oldu yani rahatsız hissediyor. Buradan da dış tarafı göstereyim. Şimdi birazdan oyun odasına ve uyuma odasına geçeceğim. Hocam. Ana yemek yeri burası. Şimdi bir gezintiye çıkıyoruz. Burası böyle çalışma alanı var arkadaşlar. Bayağı arkaya kadar gidiyor. En arkada oyun odaları var. Şuradan restorandan geldik. Bakalım şimdi küçük bir gezintiye çıkıyoruz. Arkadaşlar oyun odası yapmışlar. Ama niye FIFA 2022 var? Onu anlayamadım hocam ben de. Evet, çalışma odasına da çıkacağız şimdi.
Böyle bir çalışma odası var. Gelip bu bilgisayarları kullanabiliyorsunuz. Burası bayağı hoşuma gitti. Yanında da business center var. Şöyle ayrı odalarda tek tek yatabiliyorsunuz, yatarak çalışabiliyorsunuz. Buralarda böyle çalışabiliyorsunuz. Tam benlik startup kafası. Şimdi biz de birazdan biraz bir çalışacağız zaten. Yeni bir restoran daha geldim. Ama burası da bana biraz overrated geldi. Burada da böyle bir restoran daha var. Görüyorsunuz, yine her şeyi yiyebiliyorsunuz. Şöyle tekrardan şu yemek alanını bir daha göstereyim. Burası böyle aperatiflik alan arkadaşlar. Haydi biraz çalışalım artık. Bu orta kısım bayağı şaşalı ama. Şu orta kısmı bir 10 ile 20 puan arasından bir 18'i var. Burada oturup insanın çalışası geliyor gerçekten. Arkadaşlar, burası da çalışma odasının yanındaki. Yine böyle burada bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Çalışmayı da bitirdik. Biraz da oyun atalım. Şöyle Harris burada var. Birazdan bir buraya gireriz. Özlemişim ya burayı da. Burada DJ vardı, topluyor. Oradan bir dik çekim koyabilirim. Çünkü ilk geldiğimizde ben de şaşırdım, dik çektim. Yine böyle dünya markaları var. Ama bayağı var. Neyse, yavaştan bir yürümeye başlayalım bakalım. Şu ortada bir Apple Store. Christian Dior. Araplar gelince kamerayı kapatmam gerekiyor. Yasak çünkü. Ben ne ara buraya park ettim ya? Allah Allah. Biri benim arabayı almış İzmir'den buraya koymuş. Burada da yine böyle coworking'ler var. Çocuklar için oyun alanı. John City Express var. Gurme var. Vay be, GrabFly bile varmış. Arkadaşlar, bu arada benim bu lounge'daki favori yerim burası ya. Suyun kenarında böyle güzel bir oturma ve dinlenme yeri. Ama onun dışında çok bir ekstrası yok bence. Şimdi bir smoking area'ya geçiyoruz. Can Baba puro içiyormuş, bakalım.
Oradaki oturup purosunu tutturuyor. Orası da cigar lounge arkadaşlar. Oturup puronuzu içebilirsiniz. Arkadaşlar, boşu boşuna dünyanın en pahalı lounge'ı demiyoruz. Şimdi Louis Vuitton'un lounge'ına geldik. Burası da yeni bir lounge'mış. Buraya da girebiliyoruz. Şimdi bakalım, size biraz da buranın içerisini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu lounge'ın içinde spa ve gym var. Şimdi bir spora gidiyoruz. Şöyle küçük bir tek gym var. Sadece kardiyo yapacaksın havaalanında. <laughs> Arkadaşlar, oyun odası böyle. Burası çok daha iyiymiş ya. Gym var, oyun odası var. Burada gelip film izleyebiliyorsunuz. Aynı Singapur Havayolları'na benziyor. Gördüğüm en güzel hava alanı olabilir bu arada. Biz eskide kalmışız. O yüzden ilk 6 dakika böyle biraz şey yaptım. Bakın bu da lounge. Yeni lounge cidden bayağı güzelmiş. Arkadaşlar, bir de buranın yemek kısmını gösteriyorum. Burası çok daha iyiymiş ya. Niye buraya gelmedik? Böyle bir havaalanı olabilir mi ya? Bu ne abi? Adamlar her şeyi yapmışlar yani. Cidden dünyanın en pahalı havaalanı. En güzel havaalanı da olabilir. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bayıldım ya. Böyle havaalanı mı olur? Yani burada da Hamleys var. Üst tarafta lounge arkadaşlar, oradaydık. Şimdi size havaalanı göstermek istiyorum. Abi FIFA bile var. Yok artık ya. Nasıl böyle bir şey ya? Abi Gordon Ramsay bile var aşağıda. Böyle bir şey olamaz ya. Bu tarihin net en iyi havaalanı. Sorgusuz sualsiz.
House Cafe de var. Ralph Lauren de var. Ralph Lauren'in kafesi bile var ya. Kafayı yiyeceğim. Böyle bir havalimanı nasıl olabilir? Arkadaşlar, dünyanın tartışmasız en iyi havaalanı ve en iyi lounge'ı. O yüzden koymak istedim. Biz ilk diğerine gitmişiz. İkinciye de birkaç saat sonra geldik ve şu an dünyanın en iyi havaalanı ve lounge'ındayız. Çok mu iyi? Meşhur Gordon Ramsay. Hamburgercisi de burada. Çok iyi yapmış herifler ya. Oo, Çakmak da var. Abi böyle bir Ralph Lauren kafesi var, Gordon Ramsay var. İçeride böyle Olive Garden'lar yapmışlar. Abi arkada Wagamama da var. Burası ayrı bir seviyede. Boşu boşuna dünyanın en iyi havaalanı ve lounge'ı dememişler arkadaşlar. Şimdi tekrar lounge'a gidiyoruz. Artık sonuna geldik. Uçağa doğru gidiyoruz. Bakalım uçakta meşhur business class Katar'ın. Onu da çok merak ediyorum. Kapsüllü mapsüllüymüş. Göreceğiz bakalım. Bayılıyorum şu business'a rahatlığına. Sağ taraf. Biz de bomboş. Gidiyoruz arkadaşlar. Yolculuk başladı. Arkadaşlar. Bizim 2, 4, 5 F. Evet, güzel. Hocamla şimdi burada yatarak bir seyahat gelecek. Şöyle business. Can hocamı yerinde görüyorsunuz. Sponsor. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu kapıyı da kapatıp biz böyle oyun oynaya oynaya gideceğiz. Bakalım neler vermişler. Klasik business class videosu oldu bu. Hocamla şöyle önümüzde sponsor. YouTube'un ücretsiz sponsor.
Arkadaşlar, içinden bir body lotion, bir face cream çıktı. Kapımızı da kapadık. Filmimizi izleyip yola başlıyoruz. Arkadaşlar, yatak hazırlandı. Hocam yatıyor şöyle. Ben de bir yatağa çevirdik. Şöyle bir uzanayım. Bir tane de şampanya söyledim. Filmle beraber güzel gider. Allah rahatlık versin. Arkadaşlar, yemeğimiz geldi. 5 çeşit yemek var. Bonfile, deniz mahsulü, tavuk, iki çeşidi daha unuttum. Şimdi film izleyip yemeğimi yemeye devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz bitti. Bali'ye geldik ve bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bali'den videolarla görüşmek üzere.